Evet dostlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz bugün? Geldik yine burada paket açacağız. Her zamanki yaptığımız şey. Ya paket açıyoruz ya kadro diyoruz. İkisinden birisi. Geldik buraya. Burada haftanın takımından Wirtz'imiz var. Wirtz'i istiyorum. Kesinlikle zaten başka da çıkabilecek doğru düzgün bir insan evladı yok. Malen'e bakıyoruz. Hızına bakıyoruz. Hızlanmasına bakıyoruz. Gayet iyi. Malen'de bitiriciliği var mı? Var. Bunu da alabiliriz. Forvet'te denerim. Zielinski'nin bende bir sürü kartı var. Şu Johnson'a bakıyorum hemen. Geriye gelen Forvet'te de hemen çıktım. Lo Celso nerelerde oynayabiliyor? Boşluk kollayan hızına bakıyoruz. İdare eder, pas özellikleri, falsosu, çarçurt iyi. Yani buradan tek amacımız Wirtz'i çıkarmak. Burası böyle. Yani bu hızlı bir başlangıç oldu. Şimdi değinmek istediğim iki husus var. Şimdi ana sayfaya geldim. Kadromu açayım. Böyle siz de kadromu inceleyin. Böyle bir diziliş yaptım kendime. Videolarımız çok güzel bir şekilde izleniyor. Bunun için sizlere çok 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 teşekkür ederim. Ama ve lakin abone olan kullanıcı sayısı çok az. Yani videolarımızı izleyip beğenip like atarsanız ve abone olursanız çok mutlu olurum. Bunun haricinde yani abone olan kullanıcı, abone olarak izleyen kullanıcı sayısı çok az. Yani %80 oranında bir abone olmayan kullanıcı sayısı var. Abone olmadan izliyorlar. Lütfen abone olurlarsa sevinirim. Teşekkürler. Şimdi geldik burada istediğimiz oyunculara. Buradan geçen hafta da istediğim ama çıkaramadığım iki oyuncu var. Bu iki oyuncuyu bugün ikisini de çıkarmak istiyorum. Birisi Marcus Rashford, birisi de Rasmus Højlund. Bu ikisini istiyorum. 3 top açma hakkımız var. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve açıyoruz. İnşallah Rashford ve Højlund'u çıkarırız. İlk toptan kim geliyor? Hemen bakıyoruz. Hadi Rashford veya Højlund ikisinden birisi gelsin derken Thomas Müller en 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 az istediğim oyuncu geldi. İki top açma hakkımız var. Şey yapmıyoruz. Bari Højlund'u versin. Rashford'u sonra verse de olur yani. Hani Højlund'u kesin versin de. Kane'i istemiyorum bu arada kesinlikle. Kane çok yavaş bir topçu olduğu için. Evet, Rasmus Højlund güzel. Güzel, Højlund'u çıkarmamız iyi oldu. Ronaldo'nun yerine Højlund olacak. Çünkü Højlund'un hem boyu uzun hem de hızı iyi yani. Hız özellikleri iyi. Buradan da Rashford'u çıkartırsak çok mükemmel olur. Kim geliyor?
Kane gelmesin. Ya Kane geldi. Formadan belli. Neyse. Eğer bir beleş açma hakkı daha verirse onda da garanti Rashford'u alacağız. Şimdi Kane'in şey özelliğine bakmamız lazım. Eğer kurnazsa ki ya da kullanılır ama geriye gelen forvetse kullanılmaz diyecektim. Geriye gelen forvet olduğu belli oldu. Buradan nelerimiz var? Choupo-Moting hızlı bir forvet miydi peki? Hedef adam diyor. İlginç, hızlı bir forvet miymiş? Bakıyoruz. Yok. Bize hızlı santrafor lazım. Gerek yok. Garnacho'ya bakıyoruz. Bu kanat zaten, bunu kullanamam istesem de. Ama hızlı değilmiş. Şimdi Salas'a baktık. Inzaghi'ye baktık. Fırsatçı golcü. Hız hızlanması gayet yerinde gözüküyor. Yani hızı var, hızlanması yok ama hangi ayağını kullanıyor? Sağ ayak. Kullanacağım pek tercih zannetmiyorum. O yüzden Rasmus Højlund'u burada Ronaldo'nun yerine alıyorum. Ronaldo'nun yerine neden aldım hemen açıklayayım. Burada Ronaldo'ya baktığımız zaman 37 yaşında, 187 boyunda. Fırsatçı golcü olabilir ama hızı gerçekten yavaş olan Højlund'un burada bir artısı var ki hem boyu uzun, hem sol ayaklı, hem fırsatçı golcü, hem de hız hızlanma değerleri çok çok üst düzey. Şimdi Højlund'u hemen max seviyesine basalım. Bir sesim gitti, kısıldı. Hemen şöyle fazla mı verdik? Bakıyoruz. Şu yüzüklerden yok. 4000'i vereceğiz yani. Rasmus Højlund'u aldık. Hemen oyuncu ilerlemesi diyelim. Otomatik dağıtacağız. Yapacak. 97 olursa çok güzel olur. 97 oluyor. Gayet de güzel. Yani şuraya gider yani. Şurayı santrafor yaparsak buraya gider. Süper yedek çarçurtu varsa hemen yedeğe atacağım onu. Yokmuş. Güzel. Burada Diaby de çok iş yapan bir oyuncu. O yüzden şey yapamıyorum. Yani şurayı şöyle yaparsak ne olur mesela diye düşünmüyor değilim. Şimdi bunu gizli forvet yapacağız. Bunu da santrafor yapacağız. Aynen öyle, biraz daha onu şöyle çektiğim zaman tamam. Biraz daha açmam lazım onu. Evet. Böyle çok çok güzel oldu. Şimdi ofansif orta sahaya yedeğine yani Diaby'yi çıkarmayı düşünmüyorum kadrodan. Diaby bence gayet iyi oynuyor.
Yani gol istatistiği falan da veriyor. Gayet iyi oynuyor. Wirtz gelirse burada Osimhen'i çıkarmayı düşünüyorum yedeklerden. Şimdi Wirtz için açılımımıza geçelim. Geldik Florian Wirtz'e. 3 top açma hakkımız var. Beleş'le beraber dördüncüyü açamayacağız. Bu adamı istiyoruz. Boşluk kollayan oyuncu. Her yerde oynuyor. Yerin ortası Cartçurt'u da vardı. Bu geliş Wirtz'in gelişi olabilir mi? Bilmiyoruz. Hadi bakalım Wirtz'i verdi mi? Vermiş olabilir mi? Lo Celso'ya attık. Beyaz formayı gördüm, beğenmedim. Wirtz mi geldi? Lo Celso'ya da bakmıştık. Çok da kullanacağım bir topçu değil. Ama şurada bir Malen'i kullanabilirim. Wirtz'i kullanabilirim. Yani bu adamı istiyorum ya. Hızlı hızlanması da çok iyi. Çift vuruş topu bilmem nesi, yerin ortası bile var. Her yerde kullanılabilir bir topçu olduğunu düşünüyorum. Açtık biz için yine ikinci topumuzu. İşte bak bu geliş Wirtz'in olabilir. Bu geliş Florian Wirtz'in gelişi olabilir mi? Bakıyoruz. Sarı formalı Yaremchuk geldi. Yaremchuk'un da özellikleri fena değildi sanırsam. Bir bakacağım ona da. 1.91 sağ ayak, kurnaz forvet olabilir. 82 hızı çok düşük. Bitiriciliği nasıl? Süper yedek. Belki bitiriciliği iyi. Belki yedeklerde bir el oynatırım. Güzel olursa. Son top Wirtz için. Ya Wirtz gelsin ya da iki tane aşağıdan verdi ya. Wirtz'i verebilir ya. Ya da Malen'i versin. İkisinden birisi. İnşallah Wirtz'i verir. Daha da Wirtz'in böyle kolay kolay yüksek seviyeli topu geleceğini zannetmiyorum. Ve bu gelişin hiç de Florian Wirtz için olduğunu zannetmiyorum. Ama inşallah gelir. Gelmedi. Nelson Semedo geldi. Bu da 98 olan bir bek. İlginç bir bek. Bu da denenebilir. Hücumcu bekmiş ama. Belki denenmez. Hızı var mı? Hızı değerleri bayağı iyi. Bu adam 30 yaşında değil mi ya? 30 yaşında. Yerin ortası varsa kullanılabilir. Kullanılır. Şimdi şöyle. Son top açma hakkı kaldı. Bunu da artık etkinliklerden bir 50 My Club alacağım. Bir 50 My Club'lık bir şeyim var şurada. Burada bir 50 My Club'lık bir şeyim var. Hatta buradan değişik bir tane takımı seçelim. Yok ama abi bu takımı seçelim hızlıca. Buradan bir 50 My Club alacağımız var. Bunu aldıktan sonra pazartesi de belli verir. Artık Wirtz için son bir tane daha açarım oradan. İnşallah verir yani.
Ya buraya geldik. Alınma sırası diyelim. Şimdi Yaremchuk'u alalım Osimhen yerine. Süper yedeği var, belki iş yapabilir. Burada Carlos hücumcu bek. Burada Costacurta da savunmacı bek olduğu için ben Nelson Semedo'yu almak istemiyorum yedeklere. Lo Celso'nun özelliklerine baktığımız zaman yani fena değil. Pasları falan çarçurt iyi ama benim kadromda oynayacak bir topçu değil. Ben neye bakacaktım? Şimdi hatırladım. Gözüme çarptı. Bu Hugminson bu hafta A mı gelmiş? A gelmiş. A gelmiş. Fırsatçı golcü hızına bakacaktım hemen hızlıca. 88'e 87. Ya bunların hızları çok güzel ama yani kafası çarptı curtu yok. Ben Vlahovic'i sevdiğim için çıkarmayı düşünmüyorum. Buradan çıkarırsam sonun yerine bakıyorum başka A gelen forvet var mı diye şöyle bir yapalım. Pozisyon yapalım. A gelen forvetlere bir bakalım. A gelen forvet çok yok yani hiç yok neredeyse. A gelen forvet yok. Nketiah. Buradan da A gelen zaten Foden bu hafta D gelmiş. En iyisi ben sonu alalım. Son da 100 oluyor zaten. Kullanırım ben hepsini. Evet dostlar, videomuz bu kadardı. Buradan noktalandırıyorum videoyu. Tekrar dediğim gibi kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Aşağıya Discord'da bırakacağım. VS gelmek isterseniz veya oyun hakkında bir bilgi sahibi olmak isterseniz bana ulaşabilirsiniz. Ondan önce ben buradan maçtaki rolleri ayarlayacağım. Her zaman unuttuğum bir şey. Bakın kaptanı her zaman en ortadaki adam yapın. En ortadaki hatta aslında Bellingham bile oluyor en ortadaki ama Bellingham'ın kaptanlık şeyi var mı? Var. Bellingham'a verin kaptanlığı. Buradaki neydi? Uzun serbest vuruş. Bunu da gidin beklerden birine verin. Kısa frikikçi. Zaten bunu vereceğiniz kişiyi biliyorsunuz. Sağ korneri sol ayaklı birine vereceksiniz. O da kim burada? Roberto Carlos. Sol korner. Ha bir dakika. Sol korner zaten sağ ayaklı. Penaltıları da forvetinize verin. İstediğiniz kişiye verin. Hiç fark etmez. Hücumcuları da yine size kalmış. Ben genelde defans, dos, en arkaya da en uzun boylu santraforumu koyuyorum. Bu şekilde ayarlıyorum. İşte tekrardan izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.